Evet, iki tane özel durum göstereceğim. Yine A, B, C, D bir dikdörtgen olacak. Ve D diyoruz. Ve şuradan bir P noktası arkadaşlar. Evet, fazla uzatmamak için A P'ye A, D P'ye B, P C'ye C ve P B'ye ise D diyelim. Evet, burada bilmeniz gereken ve yapacağınız işlemde bir atlayıp buradan bir atlıyorsunuz, A'dan sonra C'yi alıyorsunuz. Her zaman artarak gideceksiniz. A'dan sonra bir boşluk bırak C. Bunu niye söylüyorum? Karelerini alıp toplayın diye. A'dan sonra ne gelecek arkadaşlar? C gelecek. İkisinin karesini alıp toplarsanız eğer diğerlerinin karesinin toplamına ulaşmış olursunuz. Yani B kare artı D kareye eşittir. Evet. A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare olmaktadır. Devam edelim. Başka bir özellik. Nokta burada P noktası. Gördüğünüz gibi dikdörtgenin içinde bir nokta. Bu sefer de dışarıdan alalım. Biraz daha küçük çizeceğim. Yine A, B, C, D noktalarımız. Evet. Bu sefer arkadaşlar P noktasını şuradan aldık mı? Aldık. Evet. P dedik buraya. Yine deminki kural yine geçerli arkadaşlar. A diyelim. Buraya B diyelim. Buna C diyelim. Buna D diyelim. Zaten hani bu noktayı buradan tutmuşsunuz da dışarıya koymuşsunuz gibi düşün sürükleyerek. Bu üçgenler de bunu takip etmiş gibi düşünürseniz. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın A bir atladık B'yi, C'ye geleceğiz. Ve yine aynı durum geçerli. A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare olmaktadır. Evet, bütün dikdörtgenler için geçerli olan ve sorularda da kullandığımız bir kural olmakta arkadaşlar bu. Birkaç tane soru çözelim hemen. İlk soruyu şurada başlatalım.
Evet, A B C D bir dikdörtgen ve şurada bir noktamız var. Evet, burası dört, burası dokuz olmakta. Burası E noktamız. Ve şu söylenmekte: A, E, C doğrusal. Yani bir doğru arkadaşlar. D, E, B gibi kırık değil. Kırılmış bir doğru değil. Ve buna göre bize sorulan E B uzunluğu, yani x eşittir soru işareti denmekte. Evet, başlayalım. Bizim neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Şu D E ile bunu bulmaya ihtiyacımız olacak ki E B'yi bulalım. Ben buraya Y dersem eğer ve işe buradan başlarsak neler biliyoruz? Bunun karesiyle bunun karesinin toplamının bunun karesiyle bunun karesinin toplamına eşit olduğunu biliyoruz. E, Y'ye ihtiyacımız var dedik. Nasıl bulabiliriz? Dikdörtgenin bir özelliğini kullanacağız o zaman. Hangi özelliğini? İç açılarının doksanar derece olma özelliğini kullanacağız. Yani burada D açısının doksan derece olduğunu çizersem ben buraya, o zaman şuradan Öklit bağlantısını görebilirim. Bakın. Evet. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Y kare eşittir dört çarpı dokuz olacaktır. dört kere dokuz otuz altı olmakta. Y kare otuz altı ise Y ne çıkacaktır? altı çıkacaktır. Y altı, tamam, bunu bulduk. Peki x'i nasıl bulacağız? Elbette ki burada gösterdiğimiz yolu kullanarak bulacağız. Yapalım o zaman. Ne diyeceğiz? dördün karesi artı dokuzun karesi eşittir altının karesi artı x'in karesi olmak zorunda. Açalım bunlar ifadeleri. dört, dört kere dört on altı, dokuz kere dokuz seksen bir eşittir altı kere altı otuz altı ve x kare. Zaten bunu bulmaya çalışıyoruz. İfadeye baktığımız zaman arkadaşlar otuz altı buraya eksi olarak geçecektir ve on altı artı seksen bir eksi otuz altı eşittir x kare olacaktır. Eğer Şuraya baktığımızda on altı, seksen bir daha doksan yedi. otuz altıdan çıkartırsanız eğer doksan yedi, x karenin altmış bir olduğunu göreceksiniz. X kare altmış bir ise x kaç bulunacaktır? X eşit kök altmış bir olacaktır. Evet, burada Öklit bağlantısında kullanarak x'i bulmuş olduk. Genelde tabi direkt sorular gelmemekte. Yani şu şekilde hepsini vererek A'yı sormuyorlar. Hani bu şekilde başka bir kurala daha ihtiyaç duymaktayız her zaman. Evet, bir üç tane daha soru yapalım hemen bu kurallarla ilgili. Sonra bu kuralı geçebiliriz. Evet, diğer sorumuzu da şuraya yazalım. A, B, C, D dikdörtgeni. Şuradan bir E noktası alınmış. Ve C E uzaklığı altı, D E uzaklığı ise dokuz birim olmakta. Ve A E eşittir dört B E ise B E eşittir soru işareti. Evet, neresi sorulmakta? Şurası sorulmakta arkadaşlar. Devam edelim. Diğer sorularımızı da yazalım. Evet, içeride bir nokta. Evet, yine doğrusal bir eğri. Evet, burası otuz derece. Ve A B uzunluğu da altı birim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. B E D doğrusal. Evet. A E uzunluğu sorulmakta yine. Evet, diğer bir sorumuz.
A B C D dikdörtgen. Şurada bir dört santimlik doğru bulunmakta ve şu açı arkadaşlar, şu dış açı yüz altmış dereceymiş. Evet, şu köşegenimizin uzunluğu sekiz birimmiş ve şurası ise yirmi dereceymiş. Evet, bizden şurasını on olarak bilirsek eğer şu x sorulmaktadır arkadaşlar. Cevaplarımıza geçelim. Evet. Neyi görüyoruz burada? A E'nin dört B E'ye eşit olduğunu. B E kaç? X. A E nedir o zaman? dört x'tir. dört x olduğuna göre ben biraz önce gösterdiğim kurallarla bunu bulabilme şansım var. Ne diyeceğim arkadaşlar burada? dört x karşısında altı x ve karşısında dokuz olacaktır. Ne demiştim? Bir atlayarak gidin. Evet, yapalım o zaman. dört x'in karesi artı altının karesi eşittir dokuzun karesi artı x'in karesi olmaktadır. Bakalım çıkacak mı x? dört x x'in karesi on altı x kare artı altının karesi otuz altı, dokuzun karesi seksen bir artı x kare. X kareyi bu tarafa aldığınızda eksi x kare olarak geçer ve on altı x kare eksi x kare on beş x kare yapar. Eşittir diyoruz. seksen bir burada var. otuz altıyı eksi otuz altı olarak yanına aldığımız zaman seksen bir eksi otuz altı kırk beş yapacaktır. Ve her iki tarafı on beşe böldüğünüzde x karenin üç çıktığını, x'in ise kök üç olması gerektiğini görebiliriz. Evet. Bize ne sorulmakta arkadaşlar? B E. B E neymiş? X'e eşitmiş. Biz de x'i bulduk. X kök üçtür.
Devam ediyoruz. Evet, bir açı verilmiş. doksan derecelik de bir açı görüyorum yanında. B E D'nin köşegen olduğu söylenmekte ve X sorulmakta. Evet, buradan büyük ihtimal arkadaşlar ne çıkacak? Özel bir üçgen çıkacak gibi görünüyor. Bakalım. Evet, burası otuz ise arkadaşlar, burası da ne olacaktır? otuz derece olacaktır. E tamam, şimdi burası otuz derece ise burası doksan ise burası da ne olur? altmış derece olur. Değil mi? Evet. Şimdi biz burada neyi biliyoruz? Şuranın altı birim olduğunu biliyoruz. Çünkü A B altı birim. doksanın karşısında altı varsa otuzun karşısında ne olacaktır? Yarısı. Yani üç olacaktır. Güzel. otuzun karşısında üç var ise altmışın karşısında ne olacaktır? üç kök üç olacaktır. Yani kök üç katı kadar tutar olmak zorunda. Evet, devam edelim. Başka ne yapabiliriz? Bize neresi lazım arkadaşlar? Şurası da lazım ki karşılıklı olarak karelerini alayım. Şuradaki gibi ve x'i bulayım. Devam edebiliyor muyuz? Yeni bir özel üçgen çıkartabiliyor muyuz? Burası doksan derece mi toplam? Evet. O zaman burası ne olacaktır? otuz derece olacaktır. Şimdi burası da doksan derece olduğuna göre burası da nedir arkadaşlar? Zaten şu açıdan da altmış olduğunu görebiliyoruz. altmışın karşısında üç var ise otuzun karşısında ne olacaktır arkadaşlar? Bunun kök üçe bölünmüş hali olacaktır. üçün kök üçe bölünmüş hali ne demiştim? Bu tip durumlarda buradaki sayıyı bir köklü sayıya bölmek için o sayının kendisine bölün ve köklü haline çarpın. Yani kök üçe bölecekseniz eğer üçe bölün, üçe üçe bölün bir ve kök üç ile çarpın, kök üç çıkacaktır sonuç. Kök üçe bölmek demek üçe bölüp kök üç ile çarpmak demektir. Devam ediyoruz arkadaşlar. E doksanın karşısında ne olacaktır? Buna ihtiyacımız var mı? Yok. Ama yazalım. iki kök üç olacaktır. otuzun karşısındakinin iki katı olmak zorundadır. Evet, artık x'i bulabiliriz. İlk önce x'in karesini alacağım. Artı diyeceğim. Buraya atlayacağım, buraya geleceğim. üçün karesi diyeceğim. Yani dokuz olacak. Eşittir. üç kök üçün karesi. üçün karesi nedir arkadaşlar? dokuz. Kök üçün karesi nedir? üç. dokuz kere üç yirmi yedi.
Artı kök üçün karesi yani üç çıkmakta. Buradan artık x kare eşittir. Burası otuz mu? otuz. dokuz buraya eksi dokuz olarak gelecek. otuz eksi dokuz yirmi bir ve x eşit arkadaşlar kök yirmi bir bulunmaktadır. Evet. Her zaman nereden hareket edeceğimizi ve bu tip sorularda dörtgenin, dikdörtgenin hangi özelliğini kullanabileceğimizi düşünün mutlaka. Bu açıdan soru cevabına da ulaşabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, burada x sorulmakta. Diğerlerine benzemiyor değil mi? Biraz daha zor gibi. Evet, bir tane de açı verilmiş ve başka bir açı daha verilmiş. Bu bize ne demek istiyor? Büyük ihtimal arkadaşlar neyi kullanabiliriz biz? Buranın yetmiş olduğunu görürüz. Ha, burası yirmi, burası yetmiş. Özel bir üçgen çıkıyor mu? Hayır. Hani şuraları da bulamayacağız. Zaten bir şey çıkartamıyoruz. Ha, buradan bir dik çıksak doksan yine bir şey gelmemekte. Ama neyi biliyorum arkadaşlar? Genelde köşegeni böyle gördüyseniz mutlaka bir de tersini deneyin, çıkar. Ya bir şeylere ulaşırsınız. Genelde öyle oluyor en azından. Köşegeni ben bir ters çevireyim. Şöyle diğer köşegene ulaşayım. Ne oldu arkadaşlar? Bir köşegen daha oldu. Şimdi şurada bir nokta var. Ve bu köşegenimizin de uzunluğu sekiz. Çünkü köşegenler birbirine eşit, onu biliyoruz. Ben şuradaki teoriyi buraya uygulayabilir miyim? Uygulamam için benim buranın doğrusal olduğunu bilmem gerekiyor. Yani şurası B'ydi ve burası da E'ydi arkadaşlar. D, B, E'nin doğrusal olduğunu bilmem gerekiyor. Hani eğer şöyleyse şu köşegen, şu da şöyleyse olmaz. Düz olmak zorunda. Bu açıda büyük ihtimal ondan verilmiştir diye düşünüyorum ben. Neden? E şimdi burası yirmi ise demek ki burası da yirmi. E burası yirmi ise Z'den burası da yirmi. Şimdi oldu işte. Neden? yirmi, yüz altmış daha ne yapar? yüz seksen yapar. Demek ki bu nasıl bir doğru arkadaşlar? Doğrusal bir doğru. Yani kırık bir doğru değil. İki doğrunun birleşimi değil. Tamamen doğrusal. Evet. Devam edebiliriz o zaman. Ne yapacağız arkadaşlar? Şuradaki teoremi kullanabileceğiz. Evet. Ne yapacağız yine? Bir atlayarak alacağız. Ve atlayarak alırken de şuradan başlayalım yine. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Onun karesi yani yüz artı x'in karesi Eşittir. Arkadaşlar dikkat edin, bakın. Buradan alınan doğru E'ye giden doğru sekiz birim değil. sekiz artı dört yani on iki birimdir. O zaman ne diyeceğiz? on ikinin karesi yani yüz kırk dört diyeceğiz. Ve sonra nereye geleceğiz arkadaşlar? X'e atladık, dörde geldik ve on altıyı bulduk. Evet, devam edelim. Burası yüz. Buranın toplamı nedir arkadaşlar? yüz altmıştır. yüzü bu tarafa aldığımız zaman eksi yüz olarak geçer. X kare eşittir altmış olur. Her iki tarafı da karekök içine aldığınız zaman altmışı nasıl yazabiliyoruz? dört çarpı on beş şeklinde yazabiliyoruz. O zaman x eşittir dört dışarı iki olarak çıkar. Ancak on beş çıkamaz, on beş kalır. X iki kök on beş olur. Evet, biraz daha sınırlara zorlayan bir soruydu, farkındayım. Ama en azından dikkat dağınıklığımızı art-, azaltmak ve hangi yerden neleri görebileceğimizi bilebilmek için bu soru önemli bir soru oldu arkadaşlar. Burada tekrar hatırlatıyorum size. Eğer böyle bir köşegen verilmişse hangi dörtgen için olursa olsun, yani eşit olduğunu biliyorsanız o dörtgende köşegenlerin, bir de mutlaka tersini deneyin. Çünkü bu şekilde cevaplar karşımıza çıkmaktadır.